So afraid, all alone. They want her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark and something came creeping. It's over. Don't you worry, just follow everywhere I go.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Kahvaltı hazır. Hayatım, çocukları uyandırır mısın? Tamam canım, uyandırayım ben onları. Ne kadar uykucular ya. Evet, biraz uykucular. Çocuklar. Louis, Luna, çocuklar uyanın. Ne oldu babacığım? Uyanın hadi çocuklar, kahvaltı yapacağız. Baba biraz daha uyuyayım ya. Evet baba, biraz daha uyusak. Ama hadi ama çocuklar. Tamam babacığım. Louis, hadi sen de kalk. Hadi ama Louis. Tamam baba. Tamamdır. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra istediğiniz şeyi yapabilirsiniz ama karnınızı doyuracaksınız. Tamam babacığım. Tamam. Of ya, çok sıkılıyorum. Bütün oyunları oynadım ki. Vum, vum. Çocuklar, ben geldim. Hoş geldin anne. Hoş geldin anneciğim. Çocuklar bakın, size dediğimi sakın unutmayın. Sizi artık bir kursa göndermemiz lazım. Yani artık bir kursa gitmeniz lazım. Yeteneklerinizi geliştirmeniz lazım. Yani bu yakınlarda bir sürü kurs var biliyorsunuz. Oralardan birine gitmeniz lazım. Seçiminizi yapın artık. Sana bir tavsiyem var Louis. Evet annem. Seni basketbol kursuna yazdırabiliriz istersen canım. Olur, basketbolu seviyorum. Olur, basketbolu seviyorum. Tamamdır. Sana da bir tavsiyem var Luna. Evet anne. Seni de bale kursuna yazdırabiliriz. Uf ya anne, ama bu çok sıkıcı. Ben bale kursu istemiyorum. Peki sen bilirsin ama unutma. Bale kursu senin için çok yararlı. Neyse ben gidiyorum. Uf. YouTube'a bakayım bari.
Anne sayfamdaki bu şey ne ya? Hiç görmedim daha önce. <gasps> Bu da ne? Topla ne güzel oynuyorlar. Harika görünüyor. İsmi ne ki bunun? Bakalım. Foot Boy. Ben kesinlikle bunu yapmalıyım. Harika görünüyor. <gasps> Ne kadar güzel oynuyor ya. Neydi bunun adı? Futbol. Bunun kuşu var. Bunun kuşu da vardır. Ay. Çabuk bunu söylemem lazım. Anne, baba, ben futbol kursuna gitmek istiyorum. Futbol çok güzel bir oyun. Lunacığım iyi güzeldi ama kızlar futbol oynayamaz. Nasıl ya? Niye oynayamasın ki? Ben futbol oynamak istiyorum. Ben futbol oynamak istiyorum. Ben futbol oyununu çok sevdim. Lütfen beni gönderin kursa. Luna sana söyledim. Kızlar futbol oynayamaz. Konu burada kapanmıştır. Kızlar futbol oynayamaz, anlıyor musun? Futbol erkeklere göre bir oyundur. Ama ben futbol oynamak istiyorum. Futbol kızlara göre değildir. Kızlar futbol oynayamaz. Nasıl yani? Kızlar niye futbol oynayamasın ki? Niye ayrım yapıyor ya? Ben de futbol oynamak istiyorum. Ben de futbol oynamak istiyorum. <laughs> Niye kızlar futbol oynamıyor? <laughs> Niye kızlar futbol oynayamıyor? Ben de futbol oynamak istiyorum. En iyisi Yoş'a gideyim. Yoş kesin bir çözüm buluyor. O her şeyi çözüm buluyor. Ama gözünü silmeyeyim. Annemle babam bana ağladığım için kızar sonra. Sileyim. Sildim. Evet sildim. Ben kesinlikle şu anda çok mutluyum. Evet çok mutluyum.
Anne, baba, ben loja gidebilir miyim? Tamam kızım, git bakalım. Ama sakın ona futbol konusundan bahsetmek yok. Tamam bahsetmeyeceğim, tamam mı anne? Bahsetme. Bahsetmezsen iyi olur küçük hanım. Çünkü kızlar futbol oynayamaz. Yani Luna'cığım bak, yani seni çok seviyorum ve bu senin iyiliğin için kızların futbol oynayamayacağını bilmen lazım. Tamam baba. Ağlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Ağlamamam lazım. Şimdi yoja gidiyorum. O kesin bir çocuğum buyur. Nasıl yani? Senin istediğin sporu yapmana izin vermiyorlar mı? Senin istediğin şeyi yapmana izin vermiyorlar mı? Vermiyorlar Doş. Ne yapabilirim? Ama ben futbol oynamayı çok istiyorum. Çok hoşuma gitti. Kız erkek ayrımı yapmaları çok kötü bir şey. Kız erkek ayrımını hiç sevmiyorum. Merak etme Luna. Seni o kursa ben eninde sonunda sokacağım. Pek zannetmiyorum. Kızların futbol oynaması yasakmış. Bu çok saçma bir şey ya. Evet Yoş, biliyorum çok saçma. Luna, ben seni o kursa sokacağım. Sokacağım ya. Benim adım da Yoş'sa sen o kursa gideceksin Luna. Nasıl olacak? Bak şimdi beni iyi dinle. Planımızı yarın gerçekleştirelim. Şimdi benim abim sürekli stadyuma gidiyor. Orada kursta veriyorlarmış zaten. Stadyumun abim de neredeyse her gün maç oluyor. Hep oraya gidiyor farklı farklı takımların. Beni de götürüyor ve evimize çok yakın. Ben yolu ezberledim. Yarın sabah erkenden ben sizin kapının önüne gideceğim. Buluşacağız ve oraya gideceğiz. Olur mu? Bilmiyorum ki. Ailem izin vermez. Gizlice yapacağız ya. Gizlice. Ya ama olmaz ki. Korkarım ben. Ya ben senin yanındayım. Bak, futbol oynamak istiyor musun? Hem de çok istiyorum. O zaman yapacağız değil mi?
Yapacağız ya. Benim adım Luna. Ben istediğim her şeyi başarabilirim. Ha şöyle işte. Yarın bu iş hallolacak. Sen de futbol kursuna gidebileceksin. Ben o kursa gideceğim. Benim adım Luna ve ben ne istersem olur. Ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Ben yapabilirim. Bu saçma kuralları yok edeceğim.